Çocuklar, Okulumuza yeni bir öğrenci katıldı. Şimdi tanıtacağım size. Buradan.
İki.
Evet arkadaşlar, Devrim. Tanıtabilirsin Devrim kendini.
Benim adım Devrim. 1.53 boyundayım.
Evet ben şuraya oturayım şöyle. Anlat sen.
Öğretmenim çok utandım.
Tamam yerine geçebilirsin. İrem'in yanı boş olduğu için İrem'in yanına geçebilirsin.
Hocam ya benim yanıma devrim oturmasın.
Sadece o senin yanın var. Onun için Devrim oraya oturacak. Çıkartın.
Ay çantası var.
Kalemi olan var mı?
Bende var.
Olmazsa verir misin? Teşekkürler. Evet çocuklar şimdi 2 artı 2 artı 2 artı kaç eder öğreneceğiz. Bakalım cevaplarınızı şey yapacağız. Artı 2 kaç eder? Söyler misin?
Dört.
4.
Doğru bildiniz. 7 artı 7 kaç eder? Lütfen.
On dört.
4.
Tamam. Zil çaldı çıkabilirsiniz.
Hepsini ben o gelmeden dökeyim hemen.
Of ya zil de çaldı. Şimdi ne yapacağım? Dondurma da elimde kaldı.
Çocuklar ders başladı.
Geçeyim. Hocaya yanıma geçmem izin verdi. Aa bunu kim yaptı?
Evrimcim.
Sandalyeme yapıştırıcı sürmüşler.
Aman çocuğum.
Hocam ben kimi yaptığını gördüm.
Kim yaptı söylesene.
İrem yaptı.
Evrimcim öyle bir şey yaptın mı gerçekten?
Hayır ben öğretmenim yapmadım. Ben öyle bir şey asla yapmam.
Gerçekten İrem mi yaptı? Doğruyu söyle lütfen.
Evet hocam gözümle gördüm. İrem yaptı.
Ben yaptım. Yalan söyledim size. Ee, doğru ben yaptım. Öğretmenim.
Çabuk müdüre gidiyorsun çabuk. Böyle bir şey yapıyorsun. Şimdi ben sana tutanak tutacağım. E, ateşle çağırır mısınız İlay öğretmenim lütfen? Şuraya imza alabilir miyim? Şuraya imza alabilir miyim? Teşekkür ederim. E, ateşi de yanıma alabilir miyim? E, sen bunu nasıl gördün olayı?
Ee, müdürüm ben oturuyordum ve İrem'in sandalyeye U sürdüğünü gördüm.
Bu tarafa gel. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi senden bir tutanak alacağım. Ateş'cim şuraya bir imza alabilir miyim şahitlik olarak? Değerime şahitlik yaptığın için. Teşekkür ederim. Ee,